Umay, bak sana kraker getirdim. Buyur ye kızım.
Teşekkür ederim anne.
Tamam mı? Afiyet olsun. Ama bu krakerler yağlı krakerler. Bunları yerken ellerini saçına sürmüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Saçlarında solucan çıkar yoksa.
Hı.
Duydun mu beni?
Duydum.
Ellerini saçına sürmüyorsun. Solucanlar çıkmasın saçında. Yoksa saçlarını böyle kırt kırt kesmek zorunda kalırız. Tamam mı canım? Hadi afiyet olsun sana.
Aa, acaba anne, e, acaba anne saçıma dokunursam ne oluyor acaba?
Umay, ne yaptın? Saçlarında hep solucan çıkmış, görüyor musun Umay'cığım ya? Ellerini saçına mı sürdün?
Evet.
Neden?
Ee, çünkü sürmek istedim. Eyvah, ne yapacağım anne, kurtar beni.
Ay kızım, nasıl kurtaracağım? Saçlarım böyle hep solucan. Ay, hem de renkli renkliymiş. Bu ne böyle? Ay buldum buldum, dur makas getireceğim. Hemen onları makasla kesmem lazım. Tamam mı Umay'cığım?
Tamam.
Kıpırdama. Seni kurtaracağım.
Anne kurtar beni, korkuyorum.
Umay'cığım hemen kesmem lazım lütfen, yoksa olmaz. Bu solucanlar senin saçlarını böyle teker teker yerler.
Anne kurtar beni anne. Kesmeden saçımı.
Tamam, saçlarını kesmeden hemen alacağım şuradan. Kırt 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 kırt. Ay bir tanesini kurtardım. Kesiyorum yine. Kırt kırt kırt. Ay uy, şu kafanı eğ kızım biraz. Ay midem bulanıyor. Ay, ay iğrenç. Üy, şuradan da kırt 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 keseyim. Ay Umay'cığım ben sana demedim mi kızım? Yağlı yağlı ellerini saçına sürme diye. Ay şunu da kesiyorum. Ay iğrenç, bir sürü solucan çıktı. Baksana Umay, kaç tane? iki, dört, altı tane. Uy, midem bulandı. Bunları da kaldıralım. Bir daha Bir daha ellerin yağlı yağlı saçlarına sürme, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hı, oldu mu? Bak solucanlara bir sürü. Iı, midem bulandı.
Kim?
Sakın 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 sakın.
Ne?
Evet.
Ben bir tane yiyeyim anne.
Kız o solucan yenir mi? Ay inanamıyorum, midem bulandı. O solucanlar yenir mi anneciğim? Çinli misin sen? Hı, hı.
Anne, anne bu zıybon.
Jelibon mu? Bakayım. Ay bunlar jelibon muymuş?
Hı hı, bak.
Bakayım. E nasıl çıktı bunlar senin saçından? Hı?
Ee, ye, ye, ayağımı saçımı sürdüm.
Ay Umay'cığım yeme yeme yeme, onları çöpe atalım, yeme.
Aa.
Ay.